Şaban ayı Hicri ayların 8.si ve Ramazan ayının habercisidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan ayından sonra en çok oruç tuttuğu aydır.
Şaban ayının 15. gecesi Berat gecesidir. Allahü Teala bu gecede dünyaya rahmetiyle tecelli ederek fecre kadar bağışlanma dileyen yok mu? Onu bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Belaya duçar olan yok mu? Ona afiyet vereyim buyurur.
Bizler 3 aylarda Hayat ve Twinning Proje ekibi olarak Recep ayında ektiğimiz tohumları bu ayda toprak ile buluşturduk. Bağışlanmamıza, sevap kazanmamıza ve Allah'a yakınlaşmamıza vesile olsunlar diye.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz sonra kıyametin kopacağını bilseniz bile elinizdeki fidanı dikin buyurmuştur. İnsanlar için temiz hava neyse bitkiler için toprak da odur. Bitkiler toprakla buluşunca hayat bulurlar, Allah'ı zikrederler.
Allah'a yakınlaşmamız, fazilet, sevap ve şeref bizim amellerimizdedir. Namaz kılmamız, oruç tutmamız, bir canlıya yardım etmemiz, güler yüzlü olmamız, Müslümanların bağışlanması için dua etmemiz, anne ve babamıza güzel davranmamız gibi birçok amel bağışlanmamıza vesiledir.
Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mü'minine yevme yekumul hisab.